Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir şey yaptık.
Ne yaptın Ali Hamza?
İşte ilk önce evden başladık.
Merhaba arkadaşlar.
Sonra ben babam evi yaptı, basamaklarını falan.
Bugün ben de ev şöyle
Şöyle. Şöyle. Ben renkli olmasın dedim ama böyle Legoların parçalarımız böyle yapıyordu.
şöyle şöyle. Merhaba arkadaşlar.
Her rengin bir parçasında yoktu.
Şöyle bir
İşte sonra ben treni yaptım. Zaten. Sonra şey yaptım. İşte yolları yaptım. Yani şu araç, şu araç, şu araç park. Şunlar gidiyor. Bunlar.
Otur sen de.
Şu şuraya geçeyim. Şu yere geçti. Şu beyazlar olan Legolar yaptım. Bunu da şimdi yaptım.
merhaba arkadaşlar.
Trafik şu.
Tamam.
Bugün ben de ev yaptım.
Bir de ne yapmıştım?
Şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım.
Bir de şurada uçak
Şunu yaptım,
Ali Hamza.
şeyi koydum.
şunu yaptım, şunu yaptım,
Tamam.
Ama Zeynep olmuş.
şunu yaptım,
Olsun.
Arkadaşlar videomuz burada bitmiş değil dedim.
şunu yaptım.
Devam edelim bence. Sen yapmaya devam et.
Ne söyleyeceğim ki?
Tamam. Şu evi koy. Altına arabaları koy.
Baba arabalar, hayır bu köprü mü olacak?
Köprü gibi bir şey yap.
Hayır altından hani arabalar
Hadi de.
Aa, aslında altından arabalar da geçiyor.
sanki burgerler alıyorsun, hamburger alıyorsun. Geliyor.
Hmm, doğru.
Bak gelen geçen geçiyor. Geri gibi geliyor. Ama bir tek şey yapmadım.
Thomas da burada. Şimdi Thomas'la evi bir bağdaştırman lazım.
Şöyle mi? O zaman böyle. Ya hayır,
Yani olabilir.
Thomas'ın şey video var ya hani trenlerin, Tayo'nun tren videosu.
Aha.
İşte ondaki şoför anı.
Bunu
Yani adam buraya oturacak.
Aha.
O anda şeyi verecek. Sesini verecek. Ya bir Thomas mesela buradan şuradan geliyordu. İzledim ben.
Tamam.
Buradan geliyordu, böyle oynuyordu, geldi düştü.
çabuk yap.
Sonra bu kayıt aldı. Bunda adam koştu koştu koştu. Motora bindi, döndü.
Çabuk çabuk yapar.
Thomas'ı bir makineyle kaldırdı.
Hmm.
Sonra Thomas geri kalktıktan sonra geldi geldi geçti.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Buraya geldikten sonra Vagonunu şuraya bırakıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bıraktıktan sonra bunun tam tersine 8 yapıyor.
Bu benim de benim arkadaşım. Benim
Tamam mı?
Tamam.
8'leri yapıyor.
arkadaşım.
Dönüyor.
Zeynep.
Tekrar aynı yani yapıyor. Yani otoparkı turluyor.
Şöyle açıyorum şunu.
Anladım.
Bir de
Şöyle şunu açıyorum.
ne vardı? Şu. Şunlardan şöyle bir şey yapıyordum. Şöyle 100 yapıyordum. Şöyle. Ama A'lar 100 yapıyordum. O arada Zeynep gelip bozuyor.
Hı hı.
Tamam. Buna eski yani dün sabah yapıyordum, bozuyordu.
Merhaba arkadaşlar. Bakın ben abilim.
Hadi ya.
Bir de şunlarla da oynamadık, yok oynamadık.
Oyunum.
Bir tek bunu yaptım ama sonra şöyle kapladım. Etrafından şöyle ten rengi şey olur ya.
Evet.
Onlar gibi şöyle kapladım. Ondan sonra yaptım. Bak burada mesela bunu yapmak istediğiniz bir şey varsa yapabilirsiniz. Mesela bu puzzle videosu isterseniz atabilirsiniz. Şu bulmacayla 3 el oynamamızı isteyebilirsiniz. Bu şey kedi çocuğun puzzle'ı. Şunun puzzle'ı.
Tamam.
Şunlar zaten bebek şeyleri.
Zeynep için.
Aynen. Bir de şu var. Matematik şeyi. Bir de şunlar var.
O da güzel.
Bunlarla ben oynamıyorum. Zeynep oynuyor.
Zeynep için.
Bir tane de o
Kartlar var. O şu tahtaları dizmek için kart.
şunların kartları oynamak için.
Evet.
Ama bir tek 5 yok. O sayı doktor şeylerinde. Bir tek 5'i bulamadım.
Hmm.
Diğer hepsi var.
Kaybolmuş. Videomuzu burada bitirelim mi?
Olabilir. Son bir şey daha. Bir tek baba buradan mı çıkıyorlar? Arap şeyler.
Ev olarak düşündüm ben onu.
Bir tek
Merdiven.
de şu arabaların şeridini yapmayı unuttum. O da başka videoda.
Tamam.
Videomuz burada bitmiştir. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız tabi kanala like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Bye bye.
Tamam. Bay bay.
Arkadaşlar.